yirmi dört yaşındaki Duygu'nun x yıl önceki yaşının iki katı. Yani şu anda yirmi dört yaşındaysa x yıl önce ne olur? yirmi dört eksi x olmuş olacak. Bunun iki katı. Tamam, iki katı. Şimdi x artı altı yıl sonraki yaşına eşitmiş. Yani yirmi dörde ne ekleyeceğiz? X artı altı ekleyeceğiz. Burası ne olur? Burası otuz artı x olacak. ikiyi dağıtırsam içeri. Burası ne oldu? kırk sekiz eksi iki x olacak. Eşittir otuz artı x. Burada x'leri bir araya toplayalım. Burası ne olur? üç x. otuzu diğer tarafa attığımızda on sekiz olacak. X'imiz buradan altı gelecek. Doğru seçenek. Ülkü ile babasının yaşları toplamı yüz on ikiymiş. O zaman şurası Ülkü olsun. Burası babası olsun. Şimdi Ülkü'nün yaşı x ise babasının yaşı y olmuş olsun. Birinci aşama ikisinin yaşları toplamı neymiş? yüz on ikiymiş. yedi yıl önce, bakın yedi yıl önce ikisinin yedi yıl önceki yaşı ne olur? Burası x eksi yedi olacak. Burası y eksi yedi olacak. Babasının yaşı yani y eksi yedi eşittir. Ülkü'nün yaşının iki katından on eksikmiş. ikiyi dağıtırsak burası iki x eksi on dört. Bir de eksi onumuz var. Tekrar düzenleme yaparsak iki x eksi yirmi dört. Kime eşit? Y eksi yediye eşit. Şimdi burada eksi yediyi sağ tarafa alırsak y eşittir ne olacak? iki x eksi on yedi olmuş olacak. Şimdi buradaki y gördüğümüz yere şuradaki ifadeyi yazarsak ne olur? Bakın üç x eksi on yedi eşittir yüz on iki olacak. Eksi on yediyi karşı tarafa attığımızda yüz on iki ile topladığımızda ne olur burası? Bakın burası yüz yirmi dokuz olacak. Eşittir üç x. Her iki tarafı dört, üçe böldüğümüzde x'imiz buradan ne gelecek? kırk üç gelmiş olacak. Yani biz aslında kimi bulduk? Ülkü'nün bugünkü yaşını bulduk. Doğru seçenek D. Şimdi bugünkü yaşları on dört ve N olan iki kişinin beş yıl önceki yaşları toplamı on dörtmüş. Şimdi öncelikle şu anki yaşlarımız on dört ve N ise beş yıl önce ne olur? Bakın on dört eksi beş olacak. Aynı şekilde beş yıl önce burası N eksi beş olacak. Şimdi bunların toplamı neymiş? on dörde eşitmiş. Şimdi hesaplayalım. Burada ne olur? Eksi on, bir de on dördümüz var. dört artı n eşittir on dört olacak. dördü sağ tarafa aldığımızda n'imiz buradan ne gelecek? on gelecek. Şimdi on sekiz yıl sonraki yaşları farkı ne olur? Şimdi burası kaç yaşında oldu? on yaşında olmuş oldu. on sekiz yıl sonraki yaşı. Şimdi on dörde kaç ekleyeceğim? on sekiz ekleyeceğim. Burası ne olur? Bakın on iki, otuz iki olmuş oldu. Yine aynı şekilde ona kaç ekleyeceğim? on sekiz ekleyeceğim. Burası da yirmi sekiz olmuş oldu. İkisinin yaşları farkını sorduğu için otuz ikiden yirmi sekiz çıkardığımızda dört olacak. Doğru seçenek.
Büyük çocuğu doğduğunda yirmi dokuz yaşında olan bir babanın yaşları farkı dört olan iki çocuğu varmış. Şimdi burası baba olsun. Şimdi büyük çocuğu ve küçük çocuğu olsun. Şimdi büyük çocuğu eğer x yaşındaysa arasındaki fark da dört ise burası ne olacak? X eksi dört olacak. Ve babanın yaşı x artı yirmi dokuz olmuş olacak. Şimdi babanın yaşı yani x artı yirmi dokuz iki çocuğun yaşları toplamına eşitse yani iki x eksi dörde eşit olmuş olacak. Buradan x'imiz ne gelecek? otuz üç gelecek. Şimdi toplamına eşit olduğu yıl küçük çocuk kaç yaşında olur? O zaman otuz üçten dört çıkardığımızda burası ne olmuş olacak? yirmi dokuz olmuş olacak. Demek ki yirmi dokuz yaşında olmuş olacak. Bir annenin yaşı küçük çocuğunun yaşının beş katı, büyük çocuğun yaşının dört katıymış. O zaman beş ile dördün katı olan, e, ifade annenin yaşı olmuş olsun. Yani annenin yaşı buradan ne olsun? yirmi x olmuş olsun. Şimdi burada, e, küçük çocuk var, büyük çocuk var. Burası büyük çocuk olsun, burası da küçük çocuk olsun. Şimdi büyük çocuğunun kaç katıymış? dört katıysa. O zaman demek ki burası beş x olmuş olacak. Küçük çocuğunun kaç katı olacak? beş katıysa burası dört x olmuş olacak. Şimdi dört x'in beş katı yirmi, beş x'in dört katı da yirmi x olmuş olacak. altı yıl sonra anne. Şimdi altı yıl sonra ne olur? yirmi x artı altı olmuş olacak. Aynı şekilde bu da bakın beş x artı altı olacak. Bu da dört x artı altı olacak. altı yıl sonra anne ve iki çocuğun yaşları toplamı yetmiş altıymış. Şimdi bunların yaşları toplamı ne olur? dokuz x artı on iki olacak. Bunların yaşları toplamı ne olacak? yirmi dokuz x artı on sekiz eşittir ne olacak? yetmiş altı olacak. Bunu karşı tarafa aldığımızda yetmiş altıdan on sekiz çıkardığımızda burası elli sekiz olacak. Yani yirmi dokuz x eşittir elli sekiz ise her iki tarafı yirmi dokuza böldüğümüzde x'imiz ne olacak? elli iki olacak. Şimdi küçük çocuğun bugünkü yaşını sormuş. Yani dört x'ti zaten. dört çarpı ikiden kaç yaşında olacak? sekiz yaşında olacak. Doğru seçenek. Hamza'nın babası olan Ali'nin bugünkü yaşı yetmiş ikiymiş. O zaman bir tane Hamza'mız var. Bir de babası olsun. Babamız yetmiş iki yaşında. Hamza'yı bilmiyoruz. X yaşında. Şimdi babası Hamza'nın bugünkü yaşındayken yani X yaşındayken kaç yıl önce olmuş oluyor? yetmiş iki eksi X yıl önce. Aynı şekilde bu da bakın X eksi yetmiş iki eksi X olmuş olacak. Eksiyi dağıtırsak ne olur? iki x eksi yetmiş iki olacak. Hamza'nın yaşı bugünkü yaşının bir bölü dördünden beş fazlaymış. Yani bugünkü yaşı kaçtı? X'ti. Bunun bir bölü dördü X bölü dört olacak. Kaç fazlası? beş fazlası.
Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle payda eşitlersek burası x artı yirmi bölü dört olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsam sekiz x eksi burası ne olacak? iki yüz seksen sekiz olacak. Eşittir x artı yirmi olacak. Bunu buraya aldığımızda, bunu da sağ tarafa aldığımızda ne olur? yedi x eşittir. Burası bakın şu ifadeyi hemen karşı tarafa attık. iki yüz seksen sekiz olarak buraya geldi. Bir de artı yirmimiz var. Bunları toplayacağız yani. Burası ne olmuş olacak? üç yüz sekiz olmuş olacak. Şimdi üç yüz sekizi yediye böldüğümüzde x'imiz kaç olacak? kırk dört olacak. Peki bizden ne istiyor? Hamza'nın bugünkü yaşını istiyor. Zaten Hamza'nın bugünkü yaşı kırk dört olarak bulmuş olduk. Semra bir işin bir bölü ikisini dört günde yapıyorsa hepsini kaç günde yapar? sekiz günde yapar değil mi? Yarısını dört günde yapıyorsa tamamını sekiz günde olacak. Hemen şuraya sekiz gün diyelim. Gül ise aynı işin bir bölü üçünü sekiz günde yapıyorsa, üçte birini sekiz yapıyorsa tamamını kaç olur? sekiz çarpı üçten yirmi dört olur. Her zaman birim cinsinden gitmemiz lazım. Mesela Semra sekiz gün yapıyorsa bir günde kaçta kaçını yapar? bir bölü sekizini yapar. Bu Semra. Aynı şekilde Gül ise tamamını yirmi dört günde yapıyorsa bir günde bir bölü yirmi dördünü yapar. İkisi birlikte dediği de toplayacağız. Semra ile Gül birlikte işin tamamını kaç günde bilmiyoruz. X günde diyeceğiz. Buraya bir bölü x diyeceğiz. Şimdi burayı genişletelim. Burayı üç ile genişlettiğimizde ne olur? dört bölü yirmi dört olacak. Eşittir. Burası bir bölü x olacak. Bunları sadeleştirdiğimizde burası bir bölü altı olacak. Demek ki x'imiz altı. Yani ikisi birlikte altı günde tamamlamış olacaklar. Aynı nitelikteki on iki işçi günde sekiz saat çalışarak on beş günde bir işi tamamlıyor. O zaman şöyle yapalım. on iki tane işçimiz var. sekiz saat çalışacaklar. on beş günde bir işi ne yapıyorlar? Bitiriyorlar. İşçi sayısını artıracağız. Bakın işçi sayısı bilmiyoruz. X tane olsun. Günde on saat çalışarak bakın on saat olacak. Aynı işi bakın sekiz günde bitirdiğine göre sekiz günde bitirdiğine göre bakın bir iş olacak bu da. İşçi sayısı kaç kişiye çıkarılmıştır? Şimdi işçi ile yaptıkları günler, saatler her zaman ters orantı olmuş olacak. Şimdi buraya bakalım. Bunları şöyle çarpalım kendi arasında. Yani ne olacak? on iki çarpı sekiz çarpı burası on beş olacak. Eşittir. Aynı şekilde x çarpı on çarpı sekiz eşit olacak. X çarpı on çarpı sekiz. E sekizler gitti. Burada beşe böldüm iki, beşe böldüm üç, ikiye böldüm. Burası altı olacak. Demek ki x'imiz on sekiz. Yani işçi sayısı kaç kişiye çıkartılmış oldu? on sekiz kişiye çıkartılmış oldu.
Candan ile Yeşim birlikte işi on günde bitiriyormuş. Candan C günde, Yeşim de Y günde olsun. O zaman bir günde ne yapar? bir bölü C yapar. Bir günde ne yapar? bir bölü Y olur. Bunlar toplamda bir bölü on. Bunlar bir günde yaptıkları işler. Candan tek başına beş gün çalışarak, yani Candan normalde bir günde bir bölü C'sini yapıyordu. beş günde beş bölü C'sini yapacak ve işin bir bölü üçünü ne yapacak? Bitirmiş olacak. Buradan C'miz ne olur? on beş olur. İçler dışlar çarpımı yaptık. Şimdi C yerine on beş yazarsak, buraya on beş yazdık. Karşı tarafa gönderdik. Burası ne olur? Eksi bir bölü on beş olur. Paydayı otuzda birleştirdim. Yani burası üç olsun. Burası da iki olmuş olsun. üçten iki çıkardığımızda bir. bir bölü burası otuz olmuş olacak. Yani bir bölü Y olacak. Buradan Yeşim ise toplamda otuz günde yapmış olacak. Yeşim aynı işin bir bölü altısını, yani otuzun bir bölü altısı ne olur? beş olur. Demek ki beş günde tamamlamış. Bilge ile Müjgan bir işi dört günde. Şimdi bunların baş harfi toplamda yaptığı süre olsun. Mesela bu B günde olsun. Bu da M günde olsun. Bu F günde olsun. Şimdi tamamını Bilge B günde yapıyorsa bir günde bir bölü B'sini yapacak. Bakın bir bölü B. Müjgan tamamını M günde yapıyorsa bir günde bir bölü M'sini yapacak. Toplamda bir bölü dört günde. Bilge ile Fatih, yani bir bölü B yine aynı şekilde artı bir bölü F kaç günde yapıyor? bir bölü altı günde. Müjgan ile Fatih aynı işi sekiz günde bitireme, bitirebilmekteymiş. Müjgan ile Fatih yani bir bölü M artı bir bölü F birlikte kaç günde? sekiz günde ne yapacaklar? Bitirmiş olacaklar. Fatih bu işi tek başına kaç günde bitirir demiş. Şimdi bize Fatih sorduğu için biz ne yapalım? Şurayı bir eksiyle çarpalım ve taraf tarafa toplayalım. Şimdi o zaman ne olur? Bunlar gider. Aynı şekilde bunlar da gider. Kimle kaldık? Fatihler kaldı. Yani iki bölü F eşittir. Bunları kendi arasında şöyle yazalım. bir bölü sekiz artı bir bölü altı eksi bir bölü dört olacak. Şimdi bunları yirmi dört ile birleştirirsek burayı üç ile, burayı da dört ile genişletelim. Burayı da altı ile genişletelim. Ne olur? üç, dört daha yedi. yedi eksi altı bir olmuş olacak. Yani bir bölü yirmi dört olacak. bir bölü yirmi dört kime eşit? iki bölü F'ye eşit. Buradan Fatih ne olacak? İçler dışlar çarpımı yaparsak kırk sekiz olmuş olacak. Doğru seçenek. üç işçi bir işçi sırasıyla x, altı x ve dört x günde yapmaktaymış. Şimdi o zaman burası birinci işçi, burası ikinci işçi olsun, burası üçüncü olsun. Birinci işçi çalışma hızını yarıya indirecekmiş. Çalışma hızıyla günler ters orantılıdır. Yani sen hızını yarıya indirirsen daha fazla günde yapmış olursun. Yani iki kat olmuş olacak. Yani burası iki x olacak. Şimdi bu birincisi x'ti. Yarıya indirirse ne olur? iki katı olmuş olacak süremiz.
İkinci işçi çalışma hızını iki katına çıkartırsa daha az günde bitirecek. Yani yarısı günde bitirmiş olacak. Burası üç x olacak. Üçüncü işçi sabitmiş. O zaman direkt dört x. Şimdi birinci işçi iki x günde bitiriyorsa birini bir bölü iki x günde. Aynı şekilde diğeri de bir bölü üç x günde. Diğeri de bir bölü dört x günde. Bunlar bir günde yaptıkları işler. Aynı işin tamamını yirmi dört günde, yani eşittir bir bölü yirmi dört diyeceğiz. Şimdi bakalım bunların paydasını nerede birleştirelim? on ikide birleştirelim. Yani burası altı olacak, burası dört olacak, burası da üç olmuş olacak. Yani ne olur? on üç bölü on iki x olacak, eşittir bir bölü yirmi dört. Şimdi bunları sadeleştirdiğimizde burası iki olacak. X'imiz ne olur? yirmi altı olmuş olur. Peki biz neyi bulduk? Birinci işçi tek başına başlangıçtaki çalışma hızıyla aynı işi kaç günde bitirir demiş. Yani x'i sormuş oluyor. yirmi altı günde bitirmiş olacak. Didem'in x günde yaptığı işi Hilal iki x günde yapacak. Şimdi o zaman Didem'in bir günde yaptığı iş ne olur? bir bölü x olur. Hilal'in bir günde yaptığı iş bir bölü iki x olur. İkisi birlikte dört gün çalıştıktan sonra, yani ikisi birlikte demek bir günde yaptıklarını toplayacağız. Neyle çarpacağız? dört ile çarpacağız. Yani bunları çarpı dört diyeceğiz. Devam edelim. Şimdi Hilal işi bırakıyorsa Didem devam ediyor. Didem on iki gün daha çalışacakmış. Artı on iki çarpı bir bölü x ve sonunda iş ne oluyor? Bitiyor. Bitiyorsa bir diyeceğiz. dördü dağıtırsak içeri ne olur? dört bölü x artı dört bölü iki x artı burası on iki bölü x olacak, eşittir bir olacak. Şimdi paydayı ikide buluşturalım. Burayı iki ile çarpalım. Burayı da iki ile çarpalım. Yani paydamız iki x olmuş olsun. Burası sekiz artı dört artı yirmi dört bölü ne olacak? iki x olacak. Tabi eşittir bir. Şimdi burası ne olur? otuz altı olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak düzenleyelim. Ne olur? iki x eşittir otuz altı ise x'imiz buradan ne gelmiş olacak? on sekiz gelmiş olacak. Şimdi Didem aynı işi tek başına kaç günde bitirir? on sekiz günde bitirmiş olacak. Doğru seçenek.